Granny'yi bekliyorum. Buraya gelsin göstereceğim. Hain planını ne demekmiş göstereceğim ona. Dur bakayım orada Granny.
Hayır olamaz fakir, sen de nereden çıktın?
Piyangodan çıktım. Söyle bakayım. O büyük kazanıyla ne yapacaksın?
Ee şey iyilik büyüsü yapacağım.
Heh, güldürme beni sersem. Sen şimdi görürsün. İşte şimdi kahramanlık zamanı. Hadi bakalım hop. Ha, hayır olamaz. Arkadaşlar yanlış kahramana dönüştüm.
İşte böyle şimdi elime düştün fakir. Hemen şöyle bir dakika şöyle koyayım, tamamdır. Sıra geldi sana.
Olamaz arkadaşlar, yanlışlıkla gri maddeye dönüştüm. Gri maddeyle Granny'ye hiçbir şey yapamam. Herkes yorumlara tehlikede olduğumu yazsın arkadaşlar. Kerem komiseri zengine ve bizim çocuklara haber gitsin. Beni kurtarmaları lazım, yoksa işim çok kötü. Ve videoyu beğenip abone olmayı da sakın unutmayın. Böylelikle hepsine daha çabuk bildirim gider. Desteğinize çok ihtiyacım var Minecraft Fatih ailesi, acele edin.
Hayır fakir, onlar seni kurtaramayacak. Adabra kadabra. İşte böyle. Fakir ayağımın altından çekildi. Şimdi istediğim kötülüğü yapabilirim.
Var orada ne oluyor?
Hayır, bu Arda beni de olamaz. Bir an önce kaçmalıyım, beni görmemesi lazım.
O bağırışmalarda ne öyle, neler oluyor burada? Ne? K- kazan mı? Bu kazanın burada ne işi var? Olamaz, tüm sesleri bu kazan mı çıkardı? Ne oluyor? Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Ne olduğunu biliyor musunuz? Ha? Bildirimler geliyor. Neler oluyor böyle ya?
Arda yetiş, Arda yetiş.
Ha, ne oluyor? Rüzgar delirdi mi? Ne yapıyorsun? Evin duvarını kırdın, iyi misin?
Arda mesajları okudun mu? Yorumları okudun mu? Beğeni sayısından zaten anlarsın. Fakir amcanın hayatı tehlikede. Granny ona bir şey yapmış.
Ne, ne diyorsun? Onu bir an önce bulmalıyız.
Evet ama ilk önce bekle biraz. Merak etme Arda. Hazırlıklı geldim. İlk önce bu kazanı buradan yok etmeliyiz.
Rüzgar neler oluyor?
Merak etme. Yorumlarda arkadaşlarımız her şeyi açıklamış. Zaten o kadar beğenmeseler de asla öğrenemezdim. Hemen şunu alıyoruz. Evet, hemen şu kazanı şöyle kıralım. Hop, şurayı da şöyle kıralım. Tamamdır. Hemen şurayı da şöyle yapıyoruz ve kazanı burada yok ediyoruz. Ve bu evi de kapatıyoruz. Tamamdır.
Peki şimdi ne yapacağız?
Fakir amcanın nerede olduğunu bilmiyoruz. Bu yüzden cevap Granny'de. Ama onu yenmemiz çok zor. Bu yüzden onun evine sızacağız. Ve bulabildiğimiz her şeyi çalacağız oradan. Yürü Arda, yürü.
Arkadaşlar fakirin başına geleni duydum. Merak etmeyin, kurtaracağız onu. Bizim polis ekiplerine de söyledim. Her yerde onu arıyorlar. Attığımız yorumları bütün şehir duymuş resmen. Ha, bu, bunlar da nereden çıktı? Arda, Rüzgar iyi misiniz? Hiç iyi değiliz Kerem komiser. Her yerde babamı arıyoruz.
Merak etme Kerem komser, bulacağız.
Tamamdır. Bizim ekipler de her yerde onu arıyor. Merak etme Arda, onu kurtaracağız. Umarım Kerem komiser, umarım. Hadi bakalım, siz de bize yardımcı olun ve her yerde onu arayın çabuk.
İnanamıyorum ya, fakiri kimsenin bulamayacağı yere hapsettim. Ama kazanı da kaybettim, ne yapacağım şimdi? Neyse birazcık uyuyayım da aklım başıma gelsin, öyle değil mi? Evet, hemencecik şu yatağıma yatayım ben.
Evet bakalım, hazır mısın Rüzgar?
Hazırım Arda. Ben etrafı gözleyeceğim, sen içeri gireceksin.
Orasını hiç merak etme. Orası bende. Hadi bakalım arkadaşlar, dikkat etmeliyiz. Umarım Granny ayakta falan değildir. Ha, Granny orada uyuyor. Tamam, hemen şuradan çalınacak ne var acaba burada? Etrafı biraz daha göz gezdirelim şöyle. Ha, bir sandık. Evet bakalım bunlar da ne? İksir iksir. Arkadaşlar Granny'nin asasını buldum. Ha, hayır olamaz, uyanacak. Hemen acele buradan çıkmalıyız. Hop işte bu kadar. Tamamdır Rüzgar, aldım.
Ne aldın ya? Onlar ne işimize yarayacak?
Bilmiyorum ki. Birisi Granny'nin asası diye de süpürgeye benzer bir şey, anlamadım, bir deneyeceğim.
Tamamdır. Umarım işine yarar Arda. Ayrılalım ve öyle arayalım, daha çabuk buluruz.
Tamam, her şey için sağ ol Rüzgar. Hadi bakalım arkadaşlar, umarım işimize yarar bir şeydir bu. Yani ikisi de. Hazır mısınız? Hop Allah'ım ne oluyor? Olamaz arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Bu süpürge uçuyor resmen, inanılır gibi değil. Hop şöyle inelim. Hı, tamamdır. Bununla babamı çok rahat bulabiliriz. O zaman yapacağımız şey şu. Şehrin tepesinden uçacağız ve her yerde babamı arayacağız. Tamamdır. Bunu kullanmaya biraz alışmam gerekiyor arkadaşlar. Hadi bakalım hop şöyle işte bu kadar arkadaşlar. Bu gerçekten süper bir şey ya. Şuna bakar mısınız? Hop ulan bunlar da ne? Serseri Ahmet'le Serseri Haydar, burada ne işiniz var?
Hayır, bizi buraya Granny dikmedi ki.
Ne, ne diyorsun, ben öyle bir şey mi dedim?
Yani o demek istiyor ki bizim hiçbir şeyle alakamız yok.
Arkadaşlar bunlar bir şeyler karıştırıyor. Çabuk söyleyin, babam nerede? Söylemeyiz söylemeyiz. Öyle mi dersin? Sen şimdi görürsün bakalım bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama ben sana söylettirmesini bilirim. Evet arkadaşlar hop okus pokus al bakayım.
İmdat, yardım edin.
Oha nasıl da uçuruyorum hop şuna bakar mısınız arkadaşlar nasıl da uçuyor.
<laughs> Burası çok yüksek, imdat.
Hop güle güle şunu da al bakayım şöyle. Hop şunu da şöyle al. Arkadaşlar inanılır gibi değil nasıl da uçuyor. Şunu da şöyle al. İşte bu kadar, gerçekten çok kötü, çok apartmanın oraya kadar uçtu. Hop şimdi bırakalım yere düşsün.
Lütfen yapma. <laughs> Özür dilerim, lütfen yapma.
Arkadaşlar inanılır gibi değil.
Hayır.
Şuna bakar mısınız? Hop işte güle güle, tamamdır. Evet bakalım sen de bir şeyler ister misin? Söyle çabuk.
Ulan kardeşimi yerden yere vurdun resmen. Yukarı aşağı yukarı aşağı ne yaptın lan sen? Ama galiba elimdeki silahı görmedin. Bitirdim oğlum seni.
Olamaz, silah mı? Hayır.
Bakalım şimdi o büyülü asan ne işe yarayacak?
Arkadaşlar büyülü asayı kullanacağız. Umarım bir işe yarar. Hop, al bakalım sana.
Aa, silahımı elimden alırsın ha.
Ha işte silah burada.
Sen şimdi görürsün yedim oğlum seni.
Olamaz olamaz. Hemen şöyle silah alalım. Tamamdır.
Hayır aa, hayır olamaz.
Hop al bakalım sersem, al bakalım. İşte bu kadar. Arkadaşlar Granny'nin bu asası çok ama çok tehlikeliymiş. Serseriler kesinlikle burada bir şey koruyorlardı arkadaşlar. Ama neyi koruyorlardı hiçbir şey anlamadım. Ağaçlara daha yakın duruyorlardı ama şöyle bir ağaçları gezelim isterseniz. Ha burada bir gariplik var.
Arda yardım et.
Ha, baba baba ağacın içinden mi geliyor ses? İnanamıyorum. Evet merak etme babacığım, çıkaracağım seni oradan.
Arda acele et. Eğer burada eski halime dönersem sıkışırım ve kemiklerim kırılır.
Merak etme babacığım, merak etme, bir yolu olmalı arkadaşlar.
Ay işte inanamıyorum, gizli bir geçit varmış burada.
Arda bu sensin. Yaşasın oğlum yaşasın, kurtardın beni.
İnanamıyorum baba. Küçücük ağaca böyle yatak dolap falan mı yaptın?
Tabii ki görmüyor musun, gri maddeye dönüştüm. Çok akıllı olduğum için ağacın içinden parçalarla yatak falan yaptım.
İnanamıyorum, gri madde gerçekten bir dahiymiş arkadaşlar.
Hey oradakiler! Granny'nin emriyle Granny'nin asasını bize teslim edeceksiniz. Ve fakiri kurtarmaktan vazgeçeceksiniz.
Bak bak bak, bizi tehdit ediyorlar.
Arda gri maddeyken pek bir şey yapamam oğlum.
Merak etme babacığım. Onları kendi silahlarıyla yenelim de akılları başlarına gelsin. Hazır mısınız arkadaşlar? Bu asayı kullanmayı neredeyse tamamen çözdüm. İşte oradalar arkadaşlar. Hemen şuraya şöyle ışınlanalım asayla. İşte buradayım sersemler.
Hayır olamaz, ne oluyor? Hayır, nasıl geldi buraya?
Nasıl geldiğimi boş verin, tamam mı? Granny'nin asası bende işte.
Bak onu bize geri vermen gerekiyor, öyle değil mi canavar?
Tamam o zaman ilk önce canavardan başlayayım. Hop al bakayım sersem canavar. Hop güle güle, işte bu kadar.
Hayır olamaz, o çok güçlü.
Neyse bu işi çok uzattık. Hadi bakalım hoşça kal ve Granny'e de selam söyle. İşte bu kadar arkadaşlar, bitirdik onu da. Neyse bir önce babamın yanına gitmeliyim arkadaşlar, çok merak ediyorum. İşte orada babam çıkmış oradan, yaşasın. İyi misin babacığım?
İyiyim Arda, merak etme oğlum. O Matrix'in şarjı bitmek üzere. Ha? Ve işte bitti gördüğün üzere.
İnanamıyorum, son anda çıktın yani oradan. Orada büyümüş olsaydın var ya, bütün kemiklerin kırılırdı baba.
Aynen öyle. Beni tam zamanında buldun.
Aslında ben bir şey yapmadım. Arkadaşlarımız olmasaydı asla seni bulamazdım. Bu yüzden asıl teşekkürü onlara etmeliyiz. Tabii Rüzgar da çok yardım etti. Bu arada Kerem komiserler hala şehrin her yerinde seni arıyorlar.
Tamam tamam, ben onlarla konuşurum, merak etme. Arkadaşlar desteğiniz olmasaydı asla başaramazdım. Yani büyük ihtimal şu an hastaneyi boylamıştım, her yerime alçıya almışlardı. Neyse, umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın, güle güle Minecraft Fatih ailesi, bay bay.